Yazın sabahında öylece çıktım sokağa. Hava hafif esinti, kulağımdaki fısıltı. O da neydi öyle? Büyüde gel diyen kimdi? Çocuk muydum ki ben? İçimdeki kıpırdama durdu bir an. Küçüldüm oysaki ama o hala bana büyüde gel çocuk dedi. Bir koca çınar. Gölgesinde huzur var. Yaslandım. Bir yandan da o manzarayı düşündüm. Her şey olabilmek çok zordu. Oysa ki ben daha çocuktum. Onu gördüm sokak ortasında. Dans ediyordu. Kulaklığını takmış, mırıldanıyordu. Yaklaştıkça ne söylediğini duymaya çalıştım. Sezen dinliyor, hatta söylüyordu. O anını bozmak istemiyor, gülümse diyordu. Tebessümüm ona yeter diyordum. Kesin bir haber aldı. Birileri tatlı söz söyleyip kalbini mi çeldi? Sen Sezen'den ne anlarsın dedi. Oysa ki ben her şeyle vazgeçmiştim. Sene kaç bilmem ama o şarkılar çalar ve arada sırada kulağıma tekrar fısıldar. Belki tekrar göremem seni ama çocuk ruhlu kalbim hala atar. Belki bir gün o mahalleye ya da o sokağa gelsem o şarkıları hatırlar, o şarkılar seni hatırlatırlar. Büyüde gel demiştin. Geldim oysaki. Sen yoktun. Senin rengarenk açan kalbin de yoktu. Aşkın yaşı var mıydı? Aşk ölçülebilecek kadar hesaplanabilecek bir tartı mıydı? Büyüdüm ve geldim.